Merhaba sevgili arkadaşlar. Elektronikle ilgili dersimizin üçüncüsüne ve aynı zamanda sonuncusuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu dersimizde sensörlerden söz edecektik. Fakat sensörleri daha iyi anlayabilmek için öncelikle iletken ve yarı iletkenin ne olduğunu iyi anlamak gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz sensörlerde yarı iletkenler kullanılıyor. Ben bunu daha iyi anlayabilmek için bakın iletken teli temsil eden ve yarı iletken teli temsil eden çizimler yaptım. Tabi bunları daha iyi anlayabilmek için bunların iç yapısına yani atomlarına bakmak gerekiyor. Şimdi hep beraber bunların atomlarına bakalım ne fark var diye. Önce iletken tele bakalım. Bakın iletken telin atomları. Şimdi iletken telin atomlarının son yörüngelerindeki elektronlar çekirdek tarafından iyi çekilmediği için rahatlıkla kopabiliyorlar. Ve birbirlerinin orbitallerine gidebiliyorlar. Serbestçe boşluklarda dolaşabiliyorlar. Yani iletken telin pek çok serbest elektronu vardır. Bu yüzden siz iletken bir telin iki ucuna potansiyel bir fark, bir gerilim uyguladığınız zaman oradaki elektronları rahatlıkla hareket ettirebiliyor. Yani bir akım, elektrik akımı oluşturabiliyorsunuz. Yarı iletkende ise bakın son halkadaki elektronlar yerlerinde duruyor normal durumda. Hiçbir yerinden çıkmış değil. Dolayısıyla elektrik akımı oluşmaz. Ama ne zaman ki işte ilginç olan durum bu. Çok, gerçekten çok ilginç. Siz yarı iletken bir telin üzerine bir ışık enerjisi ya da bir ısı olabilir ya da bir manyetik alan gönderdiğiniz zaman bu enerji sayesinde son halkadaki elektronlar kopmaya başlıyor. Yerlerinden ayrılıyorlar. Bazıları birbirinin orbitallerine yerleşiyor. Bazıları kopup serbest halde dolaşmaya başlıyor. Bu enerji sayesinde. Tabi burada ışığı ne kadar arttırırsanız o kadar çok elektron kopacaktır. Serbest hale gelecektir. Aynı iletkene dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla iki uca potansiyel bir fark uygularsanız, gerilim uygularsanız elektronlar hareket etmeye başlar. Ama ne zaman ki ışığı kapatırsanız bu elektronlar ne yapacaktır? Eski yerine geri dönecektir. Yani yine iletken olmayan eski haline, yalıtkan hale geri dönecektir. Evet, yarı iletkenlerle ilgili bu ön bilgiden sonra artık sensörlere geçebiliriz. Bakın burada biz bir devre kurduk. Şimdi bu devrenin nasıl kurulduğu ile ilgili ben uzun uzadıya bilgi vermeyeceğim. Çünkü internette pek çok sitede var. Pek çok sitede rahatlıkla bulabilirsiniz. Burada LDR adı verilen bir sensör kullandık biz. LDR sensörü kullandık. LED lambalar kullandık. İşte Sensörümüz şurada, bakın. Sensörümüz şurada. Bu sensör içinde tabii yarı iletkenler var. Özelliği ne peki? Bunun üzerine ışık geldiği zaman oradaki elektronları demin gösterdiğimiz gibi hareket ettiriyor. Dolayısıyla daha rahat akım daha rahat geçiyor. Yani direnç düşüyor. Karanlık olduğu zaman ise elektronlar eski yerlerine geri dönüyorlar ve ne oluyor? Direnç artmış oluyor. Akım daha zor geçiyor. Hatta neredeyse hiç geçmiyor. O civara kadar düşüyor. Şimdi dilerseniz bir nasıl çalıştığıyla ilgili bir görelim. Bakın sensörün üzerine karanlık yapıyorum, lambam sönüyor. Aydınlık yapıyorum, lambam tekrar yanıyor. Tabi tam tersini de yaptırabilirsiniz bilgisayara gerekli komutları vererek. Burada ilginç olan sanki sistem benim elimin oraya geldiğini anlıyormuş gibi oluyor. Ama işin aslı o değil tabii. İşin aslı tamamen elektrik. İşte sensörün en güzel yanı da bu. Dışarıdan bakıldığı zaman sanki böyle bir hissetme, bir algılama var gibi. Ama tabii işin aslı yukarıda da gördüğümüz gibi o değil. İşin güzelliği de bu herhalde. Peki bu sensörleri nerede kullanabiliriz? Pek çok yerde kullanabiliriz elbette. Mesela diyelim ki siz bir fotoğraf makinesinin flaşının gece yanmasını istersiniz. Gündüz ise sönmesini istersiniz. Öyle değil mi? Bunda kullanılabilir mesela. Daha pek çok yerde kullanılabilir. Ama ben hani burada elektroniği anlamaya çalışıyoruz. O yüzden daha temel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha temel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bakın elimde bir tane CD var. Biliyorsunuz CD'lere bilgi kaydediyoruz biz. Bilgi kaydı. Örneğin siz Word'de diyelim ki elma yazdınız. Elmayı CD'ye kaydetmek istediğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Kaydet tuşuna basıyorsunuz. CD'ye yazılıyor. Peki CD'nin üzerine elma mı yazılıyor? Hayır. Ne yapılıyor? CD üzerine çukurlar açılıyor aslında. Çukurlar açılıyor. Şimdi bunun daha iyi anlayabilmek için ben böyle bir tabii CD'de çukurlar açılıyor. Ama burada ben delikle bunu göstermeye çalışıyorum. Çünkü daha rahat anlaşılsın diye. Bakın buraya 3 tane çukur açtım yan yana. Buraya da 2 tane çukur açtım. Daha ileri çukur açtım ama bu ikisi, bunlar bize yeterli durumun anlaşılması için. Şimdi varsayalım ki buradaki 3 tane delik elma anlamına gelsin. 2 tane delik ise armut anlamına gelsin. Fakat şöyle bir sıkıntı daha var. Biz bilgisayara 3 tane delik elmayı temsil ediyor, 2 tane delik armutu temsil ediyor da diyemeyiz. Bilgisayar sadece neyden anlar? Elektrik var ya da elektrik yok. Bundan anlar. Onun dışında hiçbir şey, hiçbir dilden anlamaz. İşte bunu bilgisayara anlatabilmek için sensörleri kullanacağız. İşte sensörler bize bu noktada büyük fayda sağlayacak. Peki nasıl? Şimdi bunu görelim. Bu kısmı dikkatle izleyelim.
Gördüğümüz gibi her bir delik sensör üzerine geldiği zaman ne yapıyor? Odanın ışığı o delikten geçiyor ve sensörün üzerine düşüyor. Sensörün üzerine düşünce ne oluyor? Sensörün direnci değişiyor. Yani direnci düşüyor ve sensörden akım geçmeye başlıyor. Bu sayede lambamız yanıyor. Her araya geldiğinde ise sensör karanlıkta kalıyor. Dolayısıyla sensörün direnci artıyor ve akım geçişi engelleniyor. Lambamız sönüyor. İşte bu noktada ben bilgisayarın artık anladığı dilde konuşabilirim. O zaman şöyle diyebilirim bilgisayara. Sana 3 defa arka arkaya elektrik gelirse bil ki ben elma demek istiyorum. Ama 2 defa arka arkaya elektrik gelirse bil ki o zaman da sana armut demek istiyorum. Tabi burada 2 ve 3'ün karışmaması için araya boşlukta bıraktık. Şimdi burada bilgisayara kodlar yardımıyla gerekli açıklamayı yapıyorum. Kod yazımına birinci derste değinmiştim. O yüzden burada fazla girmiyorum. Burada ne yazdım? 3 defa ard arda elektrik gelirse elma yaz. 2 defa gelirse armut yaz. Şimdi deneyelim bakalım bilgisayarımız gerçekten bizi anlıyor mu? Evet. Evet. İkinci elektrik. Üçüncü elektrik. Sonra arada boşluk. Evet. Birinci elektrik. İkinci elektrik. Evet, bakalım bilgisayar bizi anlamış mı? Şimdi bilgisayara bakalım. Evet. Önce elma. Çok güzel. Sonra da armut. Evet, bilgisayar bizi anlamış. Demek ki işin aslı gerçekte bu. Tabii hemen hatırlatalım. Mesela biz burada 3 deliği bir kelime olarak ya da 2 deliği bir kelime olarak tanımladık. Ama gerçekte bu tanımlamalar bu şekilde yapılmaz. O biraz daha ayrıntı olduğu için oraya girmeye gerek yok. Evet. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.